Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu videomuzda Semavi Yelpaze'yi inceleyeceğiz. Şimdi dün mağazama gelen Semavi Yelpaze'yi geliştirdim bugün kasarak. Şimdi ilk defa göz atacağım. Bildiğime göre kesin net bir bilgi değil. Başka YouTuber'lardan duymuştum. Bu yelpaze Sage'in yelpazesi diyorlar. Ama gerçek mi bilmiyorum. Onun dolayı Sage'le bir bakacağım. Tek kaliteli animasyon olan bıçağım bu olduğu için şey olabilir. Alıyorum. Şunları aşağı. Oo. Bir dakika. Güzelmiş ya. Şöyle inceleyince böyle oluyor. Bu yine bana şöyle bir bağımlılık yapabilir. Ben bunu sürekli yaparım büyük ihtimalle. Sol kliği bir arda arda yapınca böyle bir animasyon geliyor. Şöyle ileriye doğru vuruyor. Bir kez yapınca böyle geri doğru çekiyor. Sağ kliği böyle. Zaten sağ klikte sürekli yapınca bir şey değişmiyor. Böyle. Şimdi arkadan bir öyle şöyle bir vurayım. Bir dakika. Bak bu şey için olabilir şimdi. Ben bıçakla sağ klik pek kullanamıyorum. Ama bıçağın böyle gittiği yöne bakarak iyi kullanabiliyorum. Tek atabiliyorum böyle. Normalde tek atamazdım. Bir dakika, önden de buraya vurunca tek atmıyor. Önden şu yapılır. Bence. Ben bir kez şöyle yapmıştım. Şunu adam sayarsak şu botu.
Burası. Duvar kuruldu.
Bir dakika, şimdi Thor sahnesi yapacağım.
Bariyer kuruldu.
Yapamadım.
Bariyer kuruldu.
Harbiden güzelmiş bu arada. Bu animasyon sonsuz sürüyor mu şimdi, bir onu göreyim. Galiba sonsuz. Hiç bitmiyor. Evet arkadaşlar, Semavi Yelpaze bu kadardı. Bence 10 üzerinden 9.5'u var Semavi Yelpaze'nin. Böyle tekrar göstereyim hızlıca. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.